Sonunda gelebildin.
Bütün fener su içinde kaldı. Az kalsın boğuluyordum. İyi ki Nazik Hanım vardı da beni ayağa kaldırdı.
Sen hani bütün boruları tamir etmiştin?
E, tamir etmiştim Nazik Hanım.
Nasıl tamirse artık. Hmm. Fenerin içi göle döndü.
Hı.
Anladım ama o an elimizde ne malzeme varsa onunla yaptık. Yeniden kontrol ederim.
Tabii ki edeceksin Ballı. Fenerin içinde yüzecek halimiz yok ya. Bak bak gördün mü? Tam şu köşeden patlamış.
Hmm.
Bak bu köşeden de patlamış.
Kesin dünkü yağmurdan olmuştur Nazik Hanım. Sabah nehir yatağı taşmıştı. Su tazyikli gelince boruları patlatmış.
Peki ne yapacağız şimdi?
Hasar büyük. Öyle hemen bitmez. Önce bütün boruları değiştirmem lazım.
Ee, biz ne yapacağız? Nerede kalacağız?
Tabii ki adamızın sahilinde kalacağız Lemur. Unuttun galiba. Adanın her yeri bizim.
İsterseniz sizi kulübemde konuk edebilirim.
Ay yok, ben öyle kimsenin kulübesinde rahat edemem. Ne öyle tıkış tıkış? Sahile çadır kurarız.
<laughs> Desenize birlikte kamp yapacağız Nazik Hanım.
İşin gücün eğlence Lemur. Çadır al da gidelim.
Hı? Hı.
Sen de bir an önce şu boruları tamir etsen iyi olur.